Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar. Araştırma teknikleri 4. ünite. Gözlem nedir? Açık bir şekilde tanımlanmış koşullar altında sistematik ve nesnel olarak dikkatli bir şekilde kayıt yapılmasına gözlem denilir. Temel amaç davranışı betimlemek. Betimlenen davranışın temsil edici olması için gerek zaman örneklem gerek durum örneklemi sağlaması lazım. Zaman örneklem demek pek çok farklı zamanda gözlem yapmak. Bunlar sistematik ve seçkisiz olacak. Durum örneklem ise pek çok farklı yerde gözlem yapmak. Gözleme dayalı yöntemler iki tanedir. Doğrudan gözlem, dolaylı gözlem. Doğrudan gözlem, doğal gözlem ve doğal olmayan gözlem diye ikiye ayrılır. Doğal gözlemde müdahale yok. Doğal olmayan gözlem 3 tane: katılımcı gözlemci, yapılandırılmış gözlemci, alan deneyleri. Şimdi katılımcı gözlemcide araştırmacının iki rolü vardır. Bunlardan bir tanesi gözlemci, diğeri de grupla etkin rol oynar. Grupla etkin rol oynarken iki konumu var. Ya gizlenmiş olabilir ya da gizlenmemiş olabilir. Şimdi gizlendiyse gözlemci davranış değişikliği yaşayabilir. Bu kötü bir durum. Gizlenmemiş ise de bu sefer katılımcılar tarafından tepkisellik durumu ortaya çıkabilir. Ne demek tepkisellik? İnsanlar gözlendiklerini anlayınca normalden farklı davranmalarıdır. Şimdi yapılandırılmış gözlemci nedir? Burada gözlem sırasında o bağımsız değişken konulur. Yani ortama ekleme yapılır. Örnek nedir? Dikkat testi için palyaço. Ne yapmışlardı? Alışveriş merkezinden çıkan insanlar girişte bir palyaço vardır. Sonradan bunlara soruyorlar palyaçoyu gördünüz mü diye. Peki alan deneyleri nedir? Şimdi aynı örnek üzerine gidelim. Bu sefer palyaço değiştiriyorlar sürekli. Yani var olan bağımsız değişkenin değişimi yapılıyor. Buna da alan deneyleri denilir. Şimdi dolaylı gözlem, dikkat çekmeyen gözlemdir. Bu fiziksel izler ve arşiv kayıtları diye ikiye ayrılıyor. Şimdi fiziksel izler, bak kullanım izleri var ve ürünler var. Kullanım izleri isminden de anlaşılıyor. Sigara, çöp kutusu gibi. Bu da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Doğal kullanım izleri ve kontrollü kullanım izleri. Şimdi doğal kullanım izleri nedir? Mesela sinemada cips yeme üzerine bir gözlem yapılacak. Bu kişilere sadece cips veriliyor. Doğal olan cips, hiçbir ekleme yok. Bunlara da cipslerin içinde renkli cipsler de var. Yani kontrollü kullanım izleri diyoruz buna. Ürünler nedir? Burada el emeği ürünlerden bahsedeceğiz. Resim, eser gibi durumlar.
Arşiv kayıtları nedir? İki tane burada ardışık kayıtlar ve belirli olayların kayıtları. Arşiv kayıtları Facebook, Twitter girişleri gibidir. Belirli olayların kayıtları da doğum belgesi, evlilik belgesi, karneler. Bunlar da kendi arasında üçe ayrılıyor. Seçici birikim olabilir, seçici kalıcılık olabilir, veride sahte ilişki olabilir. Şimdi tamam, gözlemi yaptık da davranışın tamamını mı gözleyeceğiz? Yoksa önceden belirlenmiş davranışın belli yönlerini mi? Şimdi burada davranışın kaydedilmesinde amaç ne diyeceğiz sorusu. Davranışın tamamını yoksa belli bir kısmını mı araştıracağız? İki tane şıkkımız var. A. Kapsamlı davranış kayıtları. B. Seçilmiş davranış kayıtları. Şimdi kapsamlı davranış kayıtları yapılacaksa anlatı kayıtları yapılır. Yani davranışın kapsamlı betimlenmesi diyoruz buna. Peki seçilmiş davranış kayıtları yapılırken ne yapılır? Önce işe vurup bir tanım yapılır. Ondan sonra ölçüm düzeyleri ve iki tane şeyimiz var burada. Bir, ölçüm düzeyleri. Bunlar nedir ölçüm düzeyleri? Kategori basitten karmaşa doğru sıralamış. Kategorik, sıralama, eşit oranlı ve oranlı diyoruz. Şimdi kategorik sınıflama nedir? İşte kız erkek, Fenerbahçe, Galatasaray gibi sınıflandırmadır. Sıralama nedir? İşte başarı sıralaması diyebiliriz. Eşit oranlı nedir? Burada sıfır mutlak değildir. Örneğin 0 derece denilmek sıcaklığın olmadığı anlamına gelmez. Bunu dikkat edelim. Oranlı nedir? En karmaşık olan kısım budur. Burada her türlü işlem yapılabiliyor. Burada sıfır mutlaktır. 4 işlem de yapılabilir. Oranlama da yapılabilir. Bir diğer ölçüm cihazımız, yani yaptığımız kaydımız seçilmiş davranış kayıtları. Diğeri elektronik kayıt alma ve izleme cihazları yapılmasıdır. Davranış elektronik kayıt alma ve izleme cihazlarıyla yapılır. Arkadaşlar sıklık diye bir kelime var burada. Sıklık aslında frekans demektir. Ne demek? Süre ve davranışın oranı demekmiş. Kontrol listeleri var. Kontrol listesi ne demek? Davranışın meydana gelip gelmediği ile meydana geldiyse hangi koşullarda meydana geldiğiyle ilgilenir. Devam edelim. Gözleme dayalı verilerin analizi iki tanedir. Bunlardan bir tanesi niteliksel veri analizi, diğeri de niceliksel veri analizidir. Şimdi niteliksel veri analizi nedir? Daha çok gözlem ve görüşme gibi veri toplama yöntem ve teknikleriyle elde edilen verilerin bilgisayar aracılığıyla düzenlendiği, kategorilere ayrıldığı, temaların keşfedildiği ve sonuçta tüm bu süreçlerin raporlaştığı etkinliklerin tümüdür niteliksel.
Genellikle hipotezle başlamaz, hipotez üretilir. Bilginin anlatı kaydındaki miktar yıldırıcı olabilir. Veri indirgeme yapılır. Veri indirgeme nasıl yapılır? Verileri sözel özetlenir. Temalar belirler. Yani araştırmacı bunu yapıyor. Bilgiyi gruplar, kendi gözlemini ekler. Tabi burada hem tümevarım hem de tümden gelimden faydalanır. Objektif olmaya dikkat eder. Anlatı kayıtları 3 önemli sırayı izler. Bunlardan birincisi uygun kaynakların tespit edilmesi. İkincisi kaynaktan uygun örnek seçimi. Üçüncüsü analiz birimin kodlanması. Evet, niceliksel veri analizi neymiş? Burada matematiksel ve betimsel istatistik kullanılır. Betimsel istatistik nedir? Sayısal verilerin derlenmesi, toplanması, özetlenmesi ve analiz edilmesiyle ilgilidir. 4 tür ölçme düzeyi vardır. Yine kategorik, sıralama, eşit oranlı, eşit aralıklı ve oranlı. Bak burada yanlış yazmışım. Eşit aralıklı olacak. Oranlı değil. Bu aralıklıdır. Evet. Arkadaşlar burada gözlemci güvenilirliği kavramı var. Ne demek gözlemci güvenilirliği? Şimdi bağımsız gözlemcilerin aynı gözlemde ne ölçüde uyuştuklarını ifade eder. Kullanılan ölçüm düzeyine bağlı olarak ölçümlerin uyuşma yüzdesi ve korelasyon katsayısı güvenilirliği değerlendirmek için kullanılır. Gözleme dayalı araştırmalar üzerine eleştirel düşünme, iyi bir gözlem için davranışın nasıl gözleneceği, uygun gözlem yönteminin seçimi, verilerin nasıl analiz ve kayıt edileceğine bağlıdır. Sorunları. Şimdi burada gözlemcinin etkisi var, gözlemci yanlılığı var, bir de etik meseleleri var. 3 tane sorun var. Şimdi gözlemcinin etkisi ne olabilir? Tepkisellik sorunu ortaya çıkıyor. Katılımcılar gözlendiklerinin farkında ve araştırmacının talepleri doğrultusunda hareket ettikleri ortaya çıkar. Katılımcı gözlendiğinin farkında değilse tepkisellik azalıyormuş. Gözlemci yanlığı nedir? Araştırmacılar gözlemek istedikleri davranışı seçerken yanlı davrandıkları zaman ortaya çıkar. Davranışı tespit ederken ve kayıt ederken sistematik hataya yol açan beklentilere, yani beklenti etkisi sahip oldukları zaman ortaya çıkıyormuş. Etik meseleleri kandırma, mahremiyet, risk fayda, bilgilendirmiş onamda ortaya çıkıyor. Tabii bunlar yapılmadığında. Bunları azaltmak için ne yapmak lazım? Gözlemcinin yanlılık olabileceğinin farkında olması lazım. Kör gözlemciler kullanılmalı. Çalışmanın amacını bilmeyen gözlemciler kullanılmalı. Biraz hızlı oldu. Lütfen kendi çalışmalarınızla teyit ettirin.